İşte ilk düdük. Zorlu maç başlıyor. Kitsiou kapatmaya çalışıyor. Yusuf'un ortası Kitsiou'dan döndü. Wilson kurtuldu rakibinden. Çok iyi aldı önüne. Hızlandı. Taşıdı. Rakip yer alanı geçti. Yerde karşılaşmanın hakemi, kart gelecek. Maçın ilk dakikası sarı kart Yusuf'a. Çıkarken ata Taylan Antalyalı girdi araya. Taylan savunmanın arkasına Sait. Şut şansı yerden çevirdi Alisov. Harika gol. Harika asist. Çok güzel bitiriş. Öne geçiyor Ankaragücü, dakika 18. Alisov sahnede. Ankaragücü 1-0 önde. Kendi de vurabilirdi. Garantiye gitti. Ortaya çıkardı. Gol geldi. Kaptırılan top pahalıya mal oldu. Corendon Alanyaspor'a İşaret geldi. Ivan Cavallero orta. Kafa vuruşu. Top dışarı gidiyor. Önemli bir şans. Aspark'a dışarı gitti top. Orta geldi. Kafa vuruşu. Top dışarı gidiyor. Çok çok önemli bir şans daha. Terste Wilson boş ve top istiyor ama oradan oraya dönmesi çok zor. Evet, kartlar devam ediyor. Ahmet Hasan. Bir kart da ona. Kitsiou. Ali Sowe. Kafa sekti. Arkaya Milson. Top dışarıda. Bir önemli şans daha Ankaragücü. İkinci gole yaklaştı bir kez daha. Ivan Cavallero bir çalım daha. Hareketlendi. Ortayı da yaptı. Radakovic, Arnold ama önü kapalı, savunmadan sekti. Boşta kaldı. Top ağlarda. Bayrak da havada. Efecan topu ağlarla buluşturdu. Yardımcının bayrağı havada. Karar offside.
Efecan'dan terse çok iyi top. Orada Yusuf var. Yusuf aldı. Yusuf hızlandı. Yusuf girdi ceza sahasına. Orta Ahmet Hasan kalecide kaldı. Ahmet Hasan ayak koyuyor ama kalecide kalıyor. Taç kullanıldı Kitsiou. Emre. Emre güzel pas. Kitsiou şimdi ortayı yaptı. Kafa dışarıya. Vurdu kafayı ama dışarı attı topu. Yusuf yerde bu arada. Zahit Alisov'a. Alisov yuvarladı Milson'un önüne. Milson, Zahit sağında, Alisov ortada. Kendi gitti. Vuracak ama. Kaleci uzandı, çıkardı Runarsson. Felicio Milson kendi vurdu. Runar Runarsson çıkardı. Wilson, Eduardo. Ivan Caballero, Fedal orada kafa, savunma araya giriyor. Elle müdahale bekliyor Alanyaspor cephesi. İşte az önce yaşanan pozisyon. Zahit. Kitsiou. Milson'a kısa kaldı pas ama Milson aldı. Felicio Milson ceza sahasında. Pası Kitsiou çevirdi, son anda müdahale. Furkan çok kritik bir hamle yaptı. Bu arada çok büyük bir hata. Milson aldı topu. Vurdu, top ağlarda. Felicio Milson. 2 oldu. Dakika 76. Alanyaspor savunmasından bir hata daha. Bir gol daha. Fark 2'ye çıkıyor. Çıkarken bu hata, Milson'a bir pas. Milson da bu ikramı geri çevirmiyor. Düzgün bir vuruş yapıyor. Skoru 2-0'a getiriyor. Şimdi Arna Luzamba ortayı yaptı. Oyun devam ediyor. Bir penaltı beklentisi de var. Alanyaspor cephesinde bekleyin dedi karşılaşmanın hakemi. İşte burada yerde kaldı. Lamin Diak'la ikili mücadelesinde. Oynayın diyor karşılaşmanın hakemi. Maç da bitiyor. Ankaragücü Corendon Alanyaspor'u 2-0 mağlup edip önemli bir 3 puan alıyor.